Merhaba arkadaşlar. Bugün kamp yapmaya gidiyoruz. Kampımızı Örcün'de atacağız. Adana Örcün kamp alanı. Yanımda Bekir hocam var.
Merhaba arkadaşlar.
Beraber gidiyoruz kampımıza. Biraz hava karardı tabii. Günler erken kararıyor. Karanlıkta düştük yola, gidelim oraya bakalım bizi neler bekliyor. Şimdi şöyle bir yolumuza çıkalım. Artık ilerleyen süreçte paylaşımlarımızı yaparız. Evet, kamp yerimize ulaştık. Şöyle bizim arka taraf bayağı bir dolu. Adım atacak yer yok buralarda. Evet, şimdi kampımıza başlayalım, ufaktan kuralım çadırımızı. Evet, otomatik çadır bu şekilde, hiç uğraştırmıyor bizi. Saniyesinde kuruldu, bitti. Burayı mı açıyoruz?
Hazır. Bir de orayı açalım. Böyle açtık mı? Buradan şimdi yorucu ya.
Bayağı yorucu.
İşin yorucu kısmı bu.
Bu kadar. Vallahi öldük gittik. Bu nedir arkadaş?
Burada ters oldu. Şöyle.
Tamam, onun ayarlamasını, planını, projesini çizersin sen. Başkanım bize yemekler hazırlıyor ya. Başkanım, menüde ne var?
Bugün ekmek arası köfte var.
Of.
Pide ekmek hem de.
En sevdiğim.
Mis.
Adana usulü pide ekmek ha.
Adana olsun. Ama bugün yanında kolamız da var.
Allah Allah. Oo, kola, ayran.
Ayran. Ne istersen.
İşte bu. Alkol yok.
Alkol yok. Bizde alkol olmaz.
Tercih etmiyoruz. Ha, işte bu.
Güzelmiş abi.
Evet, ezan sesinin başlamasıyla çakallar ulumaya başladı. Sesler inşallah geliyordur sizlere kadar.
Yakacak odun bulamıyoruz. Koca yerde odun yok. Hazırlıksız gelince odun arıyoruz mecburen. Bu ıssız yerlerde. Evet, günaydın arkadaşlar. Biraz soğuk bir havada sabahladık. Biraz üşüdük. Adana'da bu kadar soğuk olacağını aslında tahmin etmiyorduk. Hava çok güzeldi. Şimdi şöyle bir yürüyüşe çıktım. Şu ileride sis bulutlarını görebiliyor musunuz? İnşallah kameraya yansıyordur. Şöyle biraz daha yaklaşayım. Çok güzel bir görüntü. Çok güzel bir doğanın içerisindeyiz. Hatta ben şöyle karşı taraflara doğru yürüyeyim. Birazcık buraları gezelim bakalım manzaramız nasılmış. Şu sağ tarafında da biraz sis bulutu kalmış ama dağıldı, sabah daha yoğundu ilk uyandığımda. Şimdi birazcık dağılmış durumda. Şöyle bir karşı tarafa doğru geçelim. Oralarda neler var? Oralara bir bakalım. Çok güzeldi ya. Gece güzeldi. Mis gibi serin serin yattık. Bugün de bakalım. Adana'da da işte böyle gece çok soğuk. Gündüz de güneş çıktı mı yanıyoruz. Yazdan kalma bir Adana havası oluyor. Şöyle bir 35 derece falan herhalde bugün. Yine güneş çıktığında yanacağız. Şimdi şöyle bir size şu sis bulutlarını gösterebilirsem. Şöyle bir gidelim bakalım su kenarına doğru. Su inanılmaz derecede çekilmiş durumda. Yani bu kadar beklemiyordum. Bayağı bir çekilmiş durumda. Görebiliyorsunuz herhalde şu sis bulutlarını. Yavaş yavaş dağılmaya başlıyor. Karşı tarafta aynı şekilde. Şöyle bakayım yaklaştırabilirsek biraz.
Görebiliyorsunuz herhalde. Bayağı yansıyor kameraya şu an. Evet, güneş de kendini göstermeye başladı. Şuradan harika bir gün doğumu olacak birazdan. İşte bu görüntüyü çok seviyorum. Tabii kameradan bu kadar iyi görünmüyor da gelip bunu şöyle çıplak gözle izleyeceksiniz. Gün doğumunu, gün batımını. Harika gerçekten. Öyle biraz daha ilerleyelim bakalım. Şu manzara eşliğinde. Şöyle. Tabii şu şeyi söylemeden de geçemeyeceğim. Yine her yerde pislik. Görüyorsunuz. Yani geliyorsunuz buraya. Bakın şuralarda bira şişeleri var. Karşı tarafta. Geliyorsunuz buralara. Kullanıyorsunuz buraları. Ya şunları bir çöp poşetine koyun. Giderken götürün. Yani çok zor bir şey olmasa gerek. Nasıl getiriyorsanız aynı şekilde götürebilirsiniz. Şimdi ben yakacak odun bulayım. Birazdan sabah kahvaltısına geçeceğiz. Sabah kahvaltımızda tabii ki Adana'nın olmazsa olmaz ciğerle yapacağız kahvaltımızı. Evet, odun toplamaya geldim. Nereden? Şuradan arka taraflara gitsem bir şeyler var mı? Şuralarda var. Ufak tefek dal parçaları. Buralardan şöyle dal parçaları toplayalım. Ufaktan kamp alanımıza doğru geri dönüşümüzü yapalım. Böğürtlen var mı böğürtlen? Bu böğürtlen değil miymiş? Neymiş bu ya? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle değişik bir şey. Öyle. Ben bilmiyorum da siz biliyorsunuzdur. Olmazsa yorumlarda belirtirsiniz ne olduğunu. Şu, of, o ne? Servet yatıyormuş ya. Bunu götürdük mü zaten? Dünya kadar yakacak çıkar. Tabii bunu götürmeyeceğim de. Şuradan koparabildiğim dallardan götürürüm şunu şöyle. Şu dalı da koparabilirsek. Kendiliğinden geliyor zaten, ne güzel. Bayağı kurumuş şunlar. Şunu alabilirsem. Hadi. İşte bu. Bunu da kopardık. Hadi kop işte. Çık şuradan.
Heh, işte böyle. Şöyle şuradan iniş var mı? Var. Bu ağaç nasıl böyle olmuş ya? Görebiliyorsunuz abi. Şuradan yukarıdan yarılmış bu şekilde. Ama şu aşağısı farklı bir parça tabii. Şu yerdeki büyük ana gövde şu ilk çıktığı yerden mi devrilmiş? Ne olmuş buna? Bir şeyler olmuş işte burada. Başımıza da düşmeden şöyle şuradan uzaklaşıp gidelim. Evet, kamp yaptığımız yere güneş gelmiş durumda. Birazdan yanacağız. Orası bayağı bir sıcak olur. Adana'da böyle güneş çıktı mı yaz, bildiğiniz yaz havası. Yakıyor öğlenleri. O şu dal da iyiymiş aslında. Şunu da sakma ya, gerek yok. Bunlar bize yeterli. Gece olsaydı, gece bayağı bir odun aradık da zorla bulduk da bu taraflara gelmedik. Şu karşı tarafta ağaçların olduğu yere gittik. Orada da çok bir şey kalmamıştı. Bulabildiklerimizi artık yaktık. Ateşimiz sönünce de direkt yattık zaten. Bekir hocamız da hala yatıyor. Gerçi ben erken kalkıyorum ya, daha kaç saat, 5.30'da falan uyandım. Dedim biraz gün aydınlansın, ondan sonra çıkayım. Öyle gün aydınlanmaya başladıkça ben de artık çadırımı terk ettim, çıktım. Şimdi mekanımıza geri dönelim. Tam bizim alanımıza güneş vuruyor ya. Erkenden doğdu. Tam güneşin altında kaldık. Gerçi şeyler kurusun çadırlar. Gece çok çiğ yağmış. Uyandım, çadır sırılsıklam. Sanırsın yağmur yağmış. İnanılmaz bir ısı farkı var. Ondan dolayı her yer su gibiydi. Evet başkan, günaydın. Nasıl geçti kamp?
Günaydın başkan. Vallahi gayet güzeldi. Güzel bir şekilde uyuduk. Buz gibi havada.
Değil mi? Çok güzeldi.
Çok güzel bir kalkış oldu.
Tertemiz, mis gibi hava.
Adana'ya bu lazımdı Adana'ya.
Değil mi? Özleriz ama güneş çıktı. Ha, ne oldu? Yanmaya başladık.
Bu sefer yanmaya başladık. Tam tersi oldu ama.
Adana işte. Şimdi biz burada güneşte yandığımız için taşınma kararı aldık. Şöyle karşı tarafta ağaçların gölgesine sığınacağız. Şimdi şu çadırlarımızı sökelim.
Ondan sonra sabah kahvaltısını hazırlamaya başlayalım. Buraya konuşlandık şimdi biz. Karşı tarafa güneş gelince biz de dedik ki yerimizi değiştirelim. Şöyle gölge bir yere geldik. Malum Adana sıcağı başka hiçbir şeye benzemiyor ya. Yakıyor. Evet başkan, ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi sabah ciğeri yapıyoruz tabii ki.
Of, Adana'nın kahvaltısı olmazsa olmazı ciğer.
Kahvaltımız.
Şöyle bir ateş başlatıcı yaptım kartondan. İçerisinde de yine karton var. İçine de mum döktüm. Eritilmiş bir mum var, yani parafin. Bununla çok güzel bir ateş başlatıcı yaptım. Bayağı etkili. Şöyle bir yakalım burada da. Bunu mangalın içerisine işte kamp ateşi yakarken kullanıyoruz. Bayağı etkili. Şimdi şuraya koyalım bunu. Orası görünüyor mu?
Tamam.
Evet arkadaşlar, biz kampımızın sonuna geldik. Bugünlük burada bitiriyoruz çünkü sıcak bayağı etkili, artık duramıyoruz. Eve kaçma zamanı geldi. Genel olarak kampımız harika geçti.
Çok güzel geçti bugün.
Artık önümüzdeki kamplarda nereyi düşünüyoruz? Var mı kafamızda bir yer?
Güzel yerler, planlar bizi bekliyor.
Güzel, sürpriz olsun diyor başkanım, vermiyor. Bundan sonra yeni kamplarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyoruz.